Piramitler, Antik Mısır'da özellikle firavunların anıt mezarları olarak inşa edilmiştir ve yapımları oldukça zorlu bir süreci kapsar. Piramitlerin yapımı için binlerce işçi, zanaatkar ve mühendis görevlendirilmiş, bu süreç genellikle onlarca yıl sürmüştür. En bilinen piramit olan Keops Piramidi, M.Ö. 2580 ile 2560 yılları arasında inşa edilmiştir. Piramitlerin yapımında taş bloklar kullanılmıştır ve bu taşlar genellikle yakındaki taş ocaklarından çıkarılarak Nil Nehri üzerinden taşınmıştır. Çoğu taş bloğun ağırlığı birkaç ton olmasına rağmen bazıları 15 ton kadar ağırdı. Bu taş bloklar, kızaklarla ve rampalar kullanılarak inşaat alanına getirilmiş ve üst üste yerleştirilmiştir. İşçiler, rampalar boyunca taş blokları sürükleyerek yukarı katmanlara taşımışlardır. Piramitlerin inşasında matematiksel hesaplamalar büyük bir öneme sahiptir. Mısırlı mühendisler, piramidin tabanının tam olarak düz olmasını sağlamak için hassas ölçümler yapmıştır. Yapının simetrik olması için kenarlar eşit uzunlukta ve belirli bir açıda inşa edilmiştir. Ayrıca, piramitlerin içindeki mezar odaları ve tüneller de dikkatlice tasarlanmıştır. İç kısımdaki dar tüneller ve gizli geçitler, firavunların mezarlarını koruma amacıyla yapılmıştır. Piramitlerin inşasında kölelerin kullanıldığı düşünülse de, bazı araştırmalar işçilerin maaş alan uzmanlar olabileceğini öne sürer. Yapım sürecinde kullanılan aletler ise oldukça basitti, taş, bakır ve bronz aletlerle çalışılmıştır. Son olarak, piramitlerin yapımı, astronomi bilgisi gerektirmiştir, çoğu piramit, yıldızlara göre hizalanarak inşa edilmiştir. Bu dev yapılar, Mısırlıların teknik becerilerini ve çalışma disiplinlerini göstermekte ve bugün hala bilim insanlarını büyülemektedir.